Ne yapıyorsun be?
İyi, sen nasılsın?
İyi be.
Parayı azaldın mı?
Para topladın mı be?
Biraz topladık abi.
Biraz bereket versin, var biraz.
Payı da ayır be.
Aha alırsın avucunu.
Alız abi.
Bak gördün mü, hemen istedi senden ya.
İster be abi.
Tamam.
Bu çok yaman ya.
Hakikaten nasıl bir adam Bu nasıl bir adam be ya?
Bu Sufi var ya, çok tehlikeli ya.
Ufuk. Ufuk.
Tehlikeli bu.
Paraları ayır tamam, hepsini harcama.
Sen de para, bana para getireceksin de.
Dur sen beş lira var sen bana be.
Sen bir iki yüz lira gönder tamam.
He?
Beş lira var sen.
Beş lira.
Ama o istiyor.
Bırak sen onu. Başka.
İsmet istiyor, İsmet.
Kazacak.
İsmet, İsmet işte İsmet.
İsmet de istiyor. Nasıl yapacaksın?
Şey bana büyük büyük şey yap. Büyük para.
Ufuk İsmet çağırıyor İsmet.
Ya İsmet çağır.
Sen çağırıyorsun. Sen bu.
Çok pahalı olmuş.
Yapma ya.
Vallahi.
Ufuk.
Para yok mu be?
Lan para istiyor sen de para.
Ufuk.
Ne?
iki yüz ver be.
Aha al- alırsın.
Tamam hadi iki yüz teslim et onlara, ben onlardan alırım tamam.
Bırak sen, sen bana büyük para ver.
Hadi sen hayrına medrese vereceğiz tamam hadi.
Sigara çok pahalı olmuş.
Burası büyük para büyük para.
Bak normalde sana sekiz yüz diyecektim, iki yüz dedim ha.
Ufuk beş lira istiyor Sofya. O kadar şey bilmiyor. Herkese beş lira istiyor.
Hadi Tros'ta.
Kaçıyorum büyük derken ne kadar büyük?
Paraları harcama tamam yeter.
Demir mi?
Ufuk duymamazlıktan geliyor.
Ne?
Bu diyor para vermez ya.
Doymamazlıktan geliyor sana bak.